Merhabalar dostlar. on dokuz Kasım iki bin yirmi dört dokuzu kırk geçe kamuya aydınlatma platformuna R A L Yatırım Holding A Ş'den sermaye artırım işlemine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Bakın bu haber geldiğinde hisse dün iki yüz yetmiş üç liradan kapatmışken bugün tavana yapıştı arkadaşlar. üç yüz lira yirmi beş kuruşa tavana yapıştı gözüküyor. Tabi ondan sonra bir geri çekilme yapıldı. Şu anda iki yüz seksen lira arkadaşlar elli kuruşta öğle vakti olarak baktığım zaman tekrar artık akşama doğru tekrar tavana kilitler mi bilmiyorum ama direkt seans açıldığında arkadaşlar tavana kilitleyen bir hisseden bahsediyoruz. Peki arkadaşlar iki yüz seksen lira şu andaki fiyatı, haber nedir ne değildir hemen onun ayrıntısına geçelim. Bakın bedelsiz sermaye artışı hakkında diye baktığımız zaman mevcut sermayesi altmış üç milyon, ulaşılacak sermaye üç yüz otuz üç milyon olarak karşımıza çıkıyor. yüzde dört yüz yirmi sekiz nokta elli yedilik arkadaşlar iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırımı olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki küçük yatırımcı bedelsizi genelde sever ki zaten bunlara şahit olduk arkadaşlar. Tavana direkt yapıştırmışlar zaten. Sebebi de şu, cebinden beş kuruş çıkmadan arkadaşlar şirket sermayesini arttırıyor. Yani yatırımcıya dokunmuyor. Hatta yatırımcıya arkadaşlar hisse sayısını böldürerek de çoğalttırıyor, yavrulattırıyor hissesini. Hayırlısı olsun bakalım, en azından cebimizden çıkmadığı için zarar etmiyoruz. Belki de artık psikolojik olarak da kar ederiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.